1974 yılında ben Haydar Hoca'yı tanıdım. 46 yıl oldu. 1974'ten beri Haydar Hoca duamızı da Müslüm Karakoçak hocamız yapacak. Değerli kardeşlerim, bu korona ruhu için El Fatiha. Ala Seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiye ala alihi ve sahbihi ve sahbihi ve sellem. Bugün burası ağlama meydanı değil. Bakın gözyaşı çıkıyor mu bizden? Öyle bir yanıyor. Ama hiçbir zaman legal düşüncenin dışına taşmadı. İllegaliteye ne kendisi ne de sevenlerini taşırmadı. 12 Eylül'de içeri atıldı, hapse düştü ama askersiz olmaz dedi. Türkiye ilkelere dinsiz derken o hem devletin hem askerin hem de cumhuriyetin adamı oldu. Fındıkçının var, çaycının var, besicinin var, hepsinin Haydar Hoca'ya vefa borcu var. Ama biz Haydar Hoca'yı yorduk biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Haydar Hoca'yı hayattayken anlayamadınız.
Razı mıyız? Razı mıyız? Allah hepinizden razı olsun. Ona dünya ve ahiret haklarımızı helal ettik mi?